Toplayayım bakayım. O da ne? Efe, gel anneciğim gel. İki tane yumurta. Efe mi koydu bunları? Gel anneciğim gel. Efe bunlar ne? Anneciğim bu yumurtaları sen mi koydun buraya? Ha? Ne bunlar böyle ortalıkta?
Koymadı.
Allah Allah. Dur şu kabı alayım da. Koysana şu yumurtalar içine anneciğim. Onlar nereden çıktı öyle?
Bence tavuk gelmiş buraya.
Evimize tavuk mu geldi diyorsun? Işığını kapatsana. Ay Efe, o ne öyle? Yatağının üstünde de tavuklar, tavuk yumurtaları var.
Acaba bunları kaldırmama yardım etsene.
Anneciğim dur şunları da bir kaldırayım. Allah Allah. Tavuk mu yumurtlamış anlamadım ki, baksana. Kaç tane yumurtamız oldu.
Hemen hemen
Efe odanda başka da olmasın sakın.
ben, ben tavuğu yakalarım.
Tavuğu nasıl yakalayacaksın sen? Doktor olup mu yakalayacaksın?
Hayır, makasla yakalayacağım.
Onunla. Yakala bakalım, dur bakalım arayalım. Efe, orada da var. Anneciğim koş onu da getir. Gel şunları toplayalım bir.
Aa!
Ne oldu? Ay burada da var. Allah Allah, tavuğu mu öldüreceksin Efe? Hayır anneciğim, toplayalım şunları, gel bakalım. Bırak onu. Bırak o oyuncağını.
Cebim var mı? Dur, cebim varsa aletlerimi oraya.
Tamam, koy bakalım. Al bakalım şu yumurtayı da koy kabına. Allah Allah, bu yumurtalar nereden çıktı ya? Şuradakini de al koy. Anneciğim karşıda da var. Al anneciğim onu da koy.
Ana burada da var.
Nerede var? Ay Efe bunlar nereden çıktı? Tavuk mu girdi evimize yoksa? Koy anneciğim koy. Ay Efe bir yerde daha gördüm. Anneciğim şurada da var. Baksana kumbaranın üstüne yumurtlamış. Anneciğim nereden çıktı bunlar ya? Bu kadar yumurta nereden çıktı böyle?
Emir'in yanında mı yoksa Emir?
Emir mi yumurtladı dersin?
Hayır, Emir bağırıyor. Emir'in yanında olmasın.
Yok. <gasps> Koşup bakalım tavuğa. Koş Efe koş.
Hıyar nerede ya?
Koş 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 annem koş yürü. Ağlıyor Emir ağlıyor Efe koş koş koş. E burada Emir.
Ee?
Nerede bu tavuk ya? Tavuk girmiş evimize Efe. Onu mu arıyorsun? Efe tavuğu mu öldüreceksin? <laughs> Efe'yi kandırdım. Kandırdım. <laughs> Tabii ki de evimize tavuk girmedi. Sana oyun yaptım anneciğim.
Aa!
Kafandaki kreme mi dokundun? Bak nasıl şişti kafan annem. Bir daha dikkatli koş, tamam mı? Nasıl kandırdım ama seni? <laughs> Doktor amca Emir'in boyunu ölçün dedi. Nasıl ölçeceğiz? Şununla bana yardım eder misin ölçmeme?
Resmim bitmedi.
Sen resmini yaparken ben Emir'i yat kaldırayım anneciğim. Yere koyayım, beraber çöz, tamam mı?
Tamam tamam. Tamam.
Bekle ben bir Emir'i yere koyayım.
<laughs>
Gel bakalım Emir. Heh, anneciğim şimdi senin boyunu ölçeceğiz, tamam mı abiyle? Ver bakalım anneciğim, bana yardım edeceksin. Ver anneciğim onu. Çok dikkat edelim, tamam mı? Bu biraz tehlikeli.
Düşebilir.
Evet annem, tut bakalım şunu bir.
Her şey olabilir.
Evet. Tut bakalım. Ne oldu?
Çekemiyorum.
Çeksene annem.
Çekemiyorum.
Aa, takıldı mı? Dur bakayım. Aa, takılmış. Çek bakayım Efe bir daha. Çek çek çek. Ay çek Efe. Ya neyle ölçeceğiz? Bununla ölçemezsek boyunu neyle ölçeceğiz?
Ben
Al.
buldum. Metre sakızla ölçelim.
Boyunu mu metre sakızla ölçeceğiz? Olur mu dersin?
Süper olur.
Tamam o zaman dedi, koş getir, mutfaktaydı o. Koş annem, koş koş koş. Git getir. Nerede biliyor musun?
Kalemin kapağı açık mı baksana.
Neyin annem?
Kalemin kapağı.
Tamam bakıyorum, sen koş bul. Nerede kalemi? Emir bununla oynama anneciğim. Bu oyuncak değil, baba sonra kızar. Kalemi nerede? Yo, boya kalemlerinin hepsi burada. Hepsi de kapalı. Şimdi abi gelecek. Emir'in... Aa bak. Bir daha yapalım abi gelene kadar. Gitti. Abisi nerede kaldın?
Yok.
Emir çok sıkıldı.
Yok ki.
Aa, ben gidip bakayım, sen bekle. Ben bulurum şimdi. Bu abur cubur poşetinin içinde bir yerlerdeydi. Buldum. İşte burada. Efe buldum. Burada anneciğim.
Ben de bir şey buldum.
Efe bak kırılıyor bu, bozuk. Biz bununla ölçelim, gel. Açalım bakalım annem bunu.
Ama içine sayılar yapmamız lazım. Neden? Çünkü bunu ölçmemiz lazım.
Ay açamıyorum. Şuradan böyle mi? Ha, açtım.
Ver açayım, ver açayım, ver.
Aç annem onu. Dikkat et. Açıldı mı Efe?
Açıyorum şimdi.
Ay zorlandın sanki.
Dört, üç.
Devrede. Açmalısın artık. Açamadım, ver anne açsın onu. Açtım.
Aa!
O da ne? Aa, dövme çıktı. Şimdi Emir'in boyunu ölçelim. Emir'in ayağından tutuyorum. Tut bakalım anneciğim ucundan. Emir'e dikkat et bak, sakın yakalamasın. Bak yakalamak üzere. Bak sevindi sevindi Efe.
Ellerime bak.
Ellerimiz bir şey olmaz, pudra şekeri.
Ben o tarafa ben, ben o Tutabilir miyim?
Efe, Efe Emir yakalayacak. Anne tut ver. Ver bakalım, niye bu kadar açtın Efe? Efe yemeyeceksin anneciğim. Ay Emir yakaladı. Aman tut. Ben şunu sarayım. Şimdi getir bakalım, tut Emir'in kafasının yanından tut. Tut Emir'in kafasına doğru tutacaksın annem. Sakızla boyunu ölçeceğiz. Getir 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 getir. Ay yakaladı Emir. Emir yakaladı. Annem kafası ucunu. Anneciğim ucunu getireceksin. Emir'in kafasına doğru tutsana annem.
Hı?
Efe, Efe'cim öyle değil annem.
Bırak.
Sen bırak Efe. Sen bırak. Emir'in ellerini tut bakayım böyle. Tamam mı? Anneciğim kenara geç biraz. Tamam bak Emir'in kafası buradan başlıyor. Bakalım. Ayağı da burada. Buldum. Emir'in boyu işte bu kadarmış.
Heyecanlandım.
Gördün mü?
Bir, iki, üç, dört, beş,
Bak bakalım koltuğa koyalım kaç santimmiş. Emir'in boyu tam buradan. Bir, iki, üç, dört santim.
dört, altı.
Emir'in boyu dört santimmiş. Ölçtük. Emir büyümüş. Al bakalım sen de bununla oyna.
Babam bizi kesecek.
Neden? Bizi kırt, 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 kırt. <laughs>
Hayır.
Baba bizi çok seviyor. Hiçbir şey yapmaz ki bize. Ver. Efe abi yapma. Yapma bak annene söylerim seni. Yapma diyorum.
Niloya çok güzel olacak.
Anne. Anne gel ya, ne yapıyor bana Efe abi? Efe ne oluyor? Niloya seslendi. Efe ne yapıyorsun Niloya ya anneciğim? Anne bak ne yapıyor bana? Efe ne yaptın Niloya ya anneciğim ya? Yapma annem. Gel kardeşinin yüzünü yıkayalım gel. Ay Efe çok kötü olmuş Niloya. Emir bak ne yapmış abi Niloya ya.
Koluma da yaptı.
Anneciğim yapma, gel yüzünü yıkayalım. Gel ona su hazırladım gel.
Ben yıkarım.
Tamam otur hadi çık bakalım. Yıka kardeşinin yüzünü. Yıka bakalım Niloya'nın yüzünü Efe.
Dur, bırakın.
Tamam hadi nasıl yıkayacaksın? Efe kardeşini öyle suya mı sokulur? Efe ne yapıyorsun kardeşine? Efe öyle olmaz. Aa, ne yapıyor ne yapıyor bana? Efe bak ağlıyor. <laughs> Efe kardeşini bırak annem.
Tamam, düzgün yıkayacağım. Düzgün yıkayacağım.
Aa Efe çok üzüldü ama.
Tamam, düzgün yıkayacağım.
Tamam hadi.
Yüzünü yıka kardeşinin. Aa, suya soktun. Anne çok sıcak bu. Efe çok sıcakmış. Ne yaptın kıyafetiyle kardeşini suya soktun. Çabuk gözümden annem kaybol. Çabuk. Çabuk içeri hemen. Ben kardeşini yıkayacağım. Seni haylaz seni. Gitti ne yaptı Niloya ya? Niloya üzülme. Ben senin hemen yüzünü temizleyeceğim. Bak şöyle yapalım gel. Ben seni yıkayayım. Niloya yıkayalım. Heh, bak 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 buraları. Anne yüzümü iyi temizle. Tamam sen merak etme. Bak buraları da yıkıyorum. <laughs> Efe abi bana neler yaptı. Baksana kıyafet. Anneciğim bir şey olmaz üzülme sen. Bak bak ben temizliyorum. <laughs> Ağzıma köpük kaçıyor, ağzım yandı. <laughs> Tamam tamam sen üzülme. Üzülme sen. Ay ben temizleyeceğim şimdi seni. Ha? Bak anneciğim tertemiz oldun Niloya. Gördün mü? Efe abi de bir daha sana asla böyle şeyler yapmayacak. Merak etme tamam mı? Hadi birazcık sen havuzundayız. Bak köpükler çok güzel. Tamam anneciğim ben o zaman birazcık eğleneyim burada çıp çıp yapayım. Bak böyle çıp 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 yap Niloya çıp çıp.